Hoş geldiniz. Sevgili Mihail, siz çıkabilirsiniz.
İsterseniz kalayım. Hesapları gözden geçiririm.
Hayır, siz gidin. Buyurun oturun.
Bize bir emriniz mi vardı Yesekar Hazretleri?
Dersteydik, bizi çağırdığınızı söylediler. Biz de hemen geldik efendim.
Yıllardır mabetteki başarılarınızın şahidiyim. Ancak durumunuz beni ciddi olarak endişelendiriyor.
Bir şey mi oldu?
Hayır, sadece sizinle daha yakın bir temas kurmak istedim. Mabette bir sorununuz mu var?
Hayır, bir sorunumuz yok.
Buna memnun oldum. Çünkü birkaç aydır aylıklarınızı almaya gelmediniz.
Paraya ihtiyacımız olmadı.
Nasıl ihtiyacınız olmaz? Bu akıl kârı bir iş değil Davut. Hepimiz yaşamak için bir gelire, bir gelire muhtacız. Bu dünyadan fazla bir şey de almıyoruz zaten. Sadece samimiyetle ah, Allah'a hizmet etmek bize yeter. Bana bir bakın. Birkaç yıl öncesine göre değişmedim mi ben? Saçlarım bembeyaz oldu. Her geçen gün ölüme biraz daha yaklaşıyorum. Bu hepimiz için yazılan ilahi takdirdir. Hepimiz geleceğimizi düşünmeliyiz ki yaşlandığımızda başkalarına avuç açmayalım. İnsan şerefini korumak için servete ihtiyaç duyar.
Haklısınız. Şerefli bir insan dilencilik utancını kabul etmez Yesekar Hazretleri. Konuyu ne güzel açıkladınız.
Eh, şu halde henüz gençken yaşlılığı düşünmeniz daha mantıklı değil mi? Hesapladım. Geçen üç ay zarfında sen Yehuyagin üç ve sen Davut iki kese şekel almaya hak kazandınız. Bu iki sikke de Yahudi olmayanlardan aldığım faizden payınıza düştü. <clears throat> Alın. Alın.
Ama Zekeriya Hazretleri halkın fakr-ı zaruret içinde yaşadığı şu günlerde faizle geçinmenin hahamlık ve insan onuruyla bağdaşmadığını ifade buyuruyorlar.
Bakınız, hahamların onuru, Museviliğin yükselişi ve Allah'ın rızasıyladır. Acaba geleneklerimizde Allah'ın seçkin ulusu olan Yahudi kavmini güçlü kılmak için mümkün olan her vesileyi ve her yöntemi kullanmak caiz değil midir? Bu dünyaya hakim olmak esas hedefimiz değil mi? Hedefimiz.
Mümkün olan her vesileyle, hatta din adamlarını da satın alarak, öyle mi? Çok iyi biliyorsunuz ki insanların ruhu alınıp satılan bir şey değildir. Din üzerine pazarlık yapılmaz. İnsanların gönülleri alınmalı, bedenleri değil.
Başlarınızda kavak yelleri esiyor. Söylediklerinizde Zekeriya'nın itici sözleri kokuyor.
Yesekar Hazretleri, yaşınız size saygılı olmamı gerektiriyor. Ancak Zekeriya peygambere saygısızlık edilmesine tahammül gösteremem. Peygamberlerin geleneğinde güçlülerden para alıp susmak ya da dinlerini tebliğ etmekten vazgeçmek yoktur. Şimdi gitmek istiyorum.
Tahmin etmeliydim. Diyaloğa ve mantıklı sözlere tahammülünüz olmadığını biliyordum. Hatta sözlerimi dinleme sabrını bile göstermiyorsunuz. Düşünün ve sonra kararınızı bildirin. Muhaliflerle diyalog kurup tartışarak onları sapıklıktan kurtarmak peygamber dostlarının geleneği değil mi? Peki siz niçin böyle yapmıyorsunuz? Ben hazırım.
Bizler her zaman sizi dinlemeye hazırız efendim.
Diyalog peki kiminle? Gereksiz tartışmalar kimi zaman insanı küfre ve bidata sürükler.
Yahuyagin.
Bidat mı? Hangi bidat?
Söyleyeyim. Tevrat'ı kaleminizle yazdınız. Allah'ın kelamını kendi çıkarınız yönünde değiştirdiniz. Kadınları küçük düşürüp köleler gibi alıp sattınız. Fesat karşısında sessiz kalmayı tercih ettiniz. Ancak peygamber ve mucizesi karşısında durdunuz ve onları inkar ettiniz. Bunca hırsızlık, ihanet, cinayet, halkın içinde bulunduğu yoksulluk ve perişanlık sizin ve sizin gibilerin bu tehlikeli tartışmaları ve dine ilişkin çarpık yaklaşımlarının bir neticesi değil mi? İnsanlığın kurtarıcısı sizin bu eylemlerinize cevap verecektir. Tanrım bize Mesih'i gönder. Gidelim.
Kabul etmediler mi?
Hayır.
Eğer bu paranın onda birini hahamlara önerseydiniz ayaklarınıza kapanırlardı. Bunu düşünemediniz. Saygısızlar.
Onları küçümsememeliyiz. Bu oturum bana pahalıya patladı. Ancak Yehuyagin için daha pahalıya mal olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.